Merhabalar. Ben de sizden haber bekliyordum avukat bey. Nasıl geçti mahkeme?
Tutuklu yargılanmaya devam ediyor Zümrüt Hanım. Esas şahitlerin de dinleneceği mahkeme haftaya olacak. O zaman yargı bir karara bağlar.
Anladım, anladım. Teşekkür ederim, sağ olun.
Alo. Gecikme yok değil mi hayatım? Tamam, sen inince haber verirsin. Hadi iyi yolculuklar.
Ayşe nereye ya? Nereye gidiyorsun? En azından nereye gittiğini söyle bana. Ben seni böyle bırakamam ki.
Hande?
Kapıyı çaldım ama açan olmayınca bilerek açmıyorsunuz sandım. Öyle kaçak girdim, kusura bakma.
Sen... Sen tatilde değil miydin?
Ya yok aslında pek tatil sayılmaz o. Biraz kafamı toplayıp düşünmek istedim. Betül yok mu?
İstanbul'da o.
Yavuz, nasılsın? İyiyim. İyi gidiyor, aynı iş güç işte. Hmm. Aa, güzelmiş. Ya benim senden bir ricam olacak. Hani şey demiştim, benim bir arkadaşım sizin şirkete başvuru yapmış da geri dönmemişsiniz. Hı. Ya onu bir arayabilir misin ya? Çok istiyor bu işi. Bir görüşmeye çağırsam.
Çok teşekkür ederim. Ben sana bilgileri tekrar atıyorum, olur mu? Anladım. Yaman, ben sana bir mektup bıraktım. Ama pişman oldum. Yani geçmişi deşmenin hiçbir anlamı yok. Herkes çok üzülüyor. Betül de çok üzülmüştür. Bir şey söylemek için zorlama kendini. Ben olsam var ya, şu an anında kovarım Hande'yi bu evden. Bir yudum su bile vermem ona.
Şey ben bir üstümü giyineyim. Sonra kahve yapayım içelim istersen.
Yok. Ben gideyim.
Hande ben de iyi hissetmiyorum. Sen yakınımda olunca kafam karışıyor. Betül'ün yüzüne bakamıyorum. Haklı çünkü.
O da anlıyor değil mi aramızdaki şeyin bitmediğini? Haklı tabii. Oysa ki her şey bitti aslında. Biz her şeyi geride bıraktık. İkimiz de ayrı yollara gittik sonuçta.
Sen de biliyorsun bitmeyeceğini. Senden kaçamadığımı biliyorsun.
Nasıl olacak böyle ama? Sen gittin bir anda Betül'le evlendin. Ben gerçek acı neymiş o gün tattım biliyor musun?
Bilmiyorum.
Hani sen benim kapıma geldin ya sarhoş olup. Birbirimizden uzak duralım dedin. Çok haklıydın aslında. Bizim yan yana gelmememiz lazım.
Evet öylesi daha iyi.
Tamam ben gideyim o zaman.
Ya, ağlama.
Ağlamıyorum. Gerçekten ağlamıyorum. Bırak. İkimiz de yanarız.
Yanalım.
Kırılmış.
Olsun. İleride doğacak bebeğimiz için yeniden alırız.
Ya yine kırılırsa? Ya bunun gibi tuzlu buz olursa?
Kırılmayacak sevgilim. Olmayacak. Sana söz veriyorum. Her şey daha güzel olacak. Bak yarın gidip boşanmamızı da iptal edeceğiz. Yarın son günümüz. Her şey geçecek. Sana söz veriyorum. Mutlu olacağız. Birlikte el ele çok mutlu olacağız sevgilim.
Hiçbir şey geçmeyecek Ferit. O bebek bizim umudumuzdu. Meleğimizdi. Onunla yeniden başlayacaktık biz. Ama o gitti. Senden bana anne olmaz dedi. Bitti. Geri gelir mi sence? Gelmez ki. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Ferit. O benim ailemdi. Ben çöpsüz üzümdüm. O benim umudumdu, her şeyimdi. Yaşama sebebim de o benim, o bizim geleceğimizdi. Ama artık geleceğimiz yok.
Var. Ben senin geleceğinim, sen de benim geleceğimsin. Ben senin ailenim, yalnız değilsin sen. Bizim yeniden bebeğimiz olacak sevgilim. Yapma bunu. Lütfen. El ele, yan yana birlikte olacağız.
O gün yanımda bile değildi.
Kalp Yarası A T V'de.